DİTİB Gladbeck Türkiye Camii Onursal Başkanı Haziran ayında vefat eden Nadir Kahraman'ın oğlu Selahattin Kahraman vefat etti. Kahraman DİTİB Gladbeck Türkiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından defnedilmek üzere memleketi olan Zonguldak Çaycuma Güzeloğlu köyüne gönderildi.
Bu ahiret yolculuğuna uğurladığımız merhum Selahattin kardeşimizin de çıkmış olduğu bu yolculuk mebrur ve mübarek olsun inşallah. Zannediyorum belki 5-6 ay önce bu merhum kardeşimizin babasını yine bu cami avlusundan ahiret yolculuğuna uğurladık. Ahirete müteallik olan haklarınızı Allah rızası için helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ahiret yolculuğuna çıkan bu kardeşimizin çıkmış olduğu bu yolculuğu mebrur ve mübarek eyle ya Rabbi. Varacağı makamını, mekanını cennet eyle ya Rabbi.